Şaka değil, gerçek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün hükümdar Rico'yu alıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hükümdar Rico'yu bugün hiperşarj kostümüyle birlikte alıyorum arkadaşlar. Tam tamına 10'da 9 yaptım ve şu an ücretsiz bir tane megamız var burada. Bunu sizlerle birlikte açacağım. Ve üstüne üstlük arkadaşlar burada da açılırsa tabii ki de. Burada da bir megamız var arkadaşlar. Onu da bugün sizlerle birlikte açacağım. İnternet niye bu kadar bok gibi çekiyor anlamıyorum. Bok gibi hala nerede şu an gösteriyorsun gördüğünüz gibi. İstiyorsanız megayı ben almaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk megamızı açıyorum. Bastım. Mega'ya bastım arkadaşlar. Taktik falan yok. Ben bam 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 diyerek açacağım şimdi. Tam nereye tıklıyorum? Tam şuraya tıkladım. 3 yazdı. Arkadaşlar benim bak ben size söylüyorum arkadaşlar. Benim hiç bahtım yok. Çok kötü şeyler çıkıyor benim megalardan. Neyse bir tane daha megamız var. Sıkıntı yok. DP katlayıcısı. 56 mücevher. Şöyle 100 elmas gelirse süper olur. Abi bu ne ya? Hiç bahtım yok. Ve geliyor arkadaşlar. Alınan. Ne diyor lan? Alınmadı mı? Oo geldi. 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 İşte bu be. Süper arkadaşlar. Süper. Süper bir şey bu. Arkadaşlar gerçek oldu. İşte bu. Devam diyorum. Ve bir sürü de rozetleri geldi. Simgeleri geldi yani arkadaşlar. Evet. Bitirdim bunu şimdi. Alınan diyor. Bunun bir tane daha kostümü var. Bunlar da inşallah çıkar diyorum bana. Ve bakalım dükkanda son iki ücretsiz bir şey diyor. Dükkanda ücretsiz ne var? Ve o bunlar varmış ücretsiz. 40 gün yeni bir sprey ve yeni bir oyuncu simgesi. Bakalım bunları hızlıca alalım arkadaşlar. Tabi gelirse 2 saattir. Ben bekleyeyim. Evet arkadaşlar, yeni oyuncu simgesiyle yeni oyuncu spreyini aldık arkadaşlar. Ve Rico'muzda hükümdar Rico'yu bir seçelim. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Ben size diyorum. Aşırı güzel bir kostüm yani. Bu kostüm aşırı güzel bir kostüm arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar videoyu bölüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim bundan önce bir hafta önce açtığım megalar arkadaşlar ben videoya çekmemiştim. Onları şimdi videonun ortasına sıkıştırıyorum. Sizin haberiniz olsun. Siz bunları izleyin durun. Ben de geliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Umutsuz Vaka hesabımda bir tane mega kutu biriktirdim. Ve sizlerle adında bu hesapta ilk mega kutumuzu dördüncüymüş ama neyse. Dördüncü mega kutuyu açıyoruz. Bismillah. Ah ana hadi. Bismillah. 3 yazdı. Allah'ın cezası, bir bok çıkmadı arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar, evet. Bismillah bastık. 4 yazdı, Allah'ın cezası. Bir bok çıkmadı bu hesapta. Bakalım şimdi ana hesabıma geçeceğim. Neler olacak? Şimdi bir ana hesabıma geçip göstereyim.
Bu videoda.
Evet arkadaşlar, şimdi ana hesabıma geldim. Ana hesabımda bakalım neler varmış. Oo, 1 mega, 200 tane mega. Oo. Bak Supercell'e bak, Supercell'e.
Lan o 20 taneydi.
20 taneymiş. Pardon arkadaşlar, yanımda benim tedarikçim olduğu için o bana söylüyor. Tamam mı tedarikçi? Oo, burada da var bir tane. Oha! Tamam, çok iyi. Hızlıca ne açıyoruz? Bismillah bastım. Bastım hocam, dur. Bastım hocam. Hocam nereye basıyoruz? Hocam tam ortaya bastık.
Altı yazdı.
Çok iyi. 226 mücevher.
Kostüm çıkacak. Kostüm çıkacak.
BP katlayıcı.
Kostüm çıkacak. Kol. Dynamike'in kostümü var mıydı bu hesapta?
56. 2 tane elmas kötü oldu. Parlamadı lan, Allah'ın cezası ya. Oo, 1000 kredi ne?
Oha. Bir kredi mi?
1000 kredi geldi arkadaşlar az önce.
Ananı sikeyim.
1000 kredi geldi.
Bir kredi.
Ananı satayım. 1000 kredi geldi ve Berry karakteri açıldı.
Bir tane daha karakter açılır mı?
Berry karakteri açıldı. Charlie de açılmak üzere. Charlie de açılmak üzere.
Kaç şuradaki mi?
Şimdi bir tane daha burada megamız var. Onu da açıyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Ücretsiz megamızı açıyorum. Bastım arkadaşlar. Bu sefer açıyorum.
En sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ.
Açıyorum. Şuradan bastım. 3 yazdı buradan da.
Dur, 100 elmas gelebilir mi?
Hadi 100 elmas.
Çok az şeyler geldi.
Son bir şey.
Elmas falan gelmedi.
Bu ne abi ya? Allah'ın cezası.
Ya.
Bir bok çıkmadı arkadaşlar bu mega kutulardan da.
103 elmas gelmiş.
Sadece 1000 krediden başka hiçbir şey gelmedi. Burada bakalım neler var. Burada da bir sürü star hediyelerimiz varmış. Bunları da hızlıca açalım.
Başka video.
Sizlerle birlikte. Gizemli yazdı.
Kostüm.
Sprey çıktı. Bok gibi bir sprey. Hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. 100 de buradan. Charlie açılabilir mi? Gizemli bir kez daha. İkinci gizemli ve bir kez daha sprey çıktı arkadaşlar. Spreyler bizi salmıyor. Destansı yazdı bu sefer de arkadaşlar. BP katlayıcı 100 mücevherimiz.
Buna gizemli.
Son.
Süper Ender. Süper Ender.
Süper Ender dedi arkadaş ve tedarikçim doğru bildi. Ve bu hesapta da bir karakterimizi yine çıkarttık. Şöyle. Birimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve diğer hesaptaki karakterleri de açıyorum.
Lan bu senin hesap.
Evet arkadaşlar, şimdi bu hesabıma geldim.
İlk mi?
Bu hesapta da açıyorum bu star hediyelerini 31'de. 31'den iyi bir şey gelir mi? 31'den iyi bir şey gelmez. Çünkü 31 kötü bir şey. Açıldı. 8 bitimiz de açıldı arkadaşlar. Uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Bakalım ne açalım. Stu Frank B. Tabii Stu.
Lan bunu şimdi açma sen. İzleyiciler sorsun.
Stu. Sus lan sen de tedarikçi.
Efsane.
Ender bu hesap bahtsız arkadaşlar. Diğer ana hesabıma iki tane gizemli.
Efsane.
Bak. Sonunda bir tane efsane çıkarsa var ya. Kanala abone olun.
Çıkmayacak ama.
Pas.
Tamam.
Olmadı arkadaşlar. Olmadı. 10 elmas geldi. Buradan da 500 kredimizi bir alalım. 600 geldi buradan da. Açmayacağım şimdi hocam bunları. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim şimdi siz videoları izlerken. Ben de arkadaşlar o sırada benim burada bir tane star hediyem varmış. Onu görmedim arkadaşlar. 31. kademeden, evet yanlış duymadınız, 31. kademeden bir tane star hediyemiz var. Bunu da hızlıca açalım. Sizin adınıza, sizin için. Bir de çekmiyor tabii ki de. İnternet bokum gibi olduğu için bok gibi yani. Bizim internetimiz bok gibi arkadaşlar. Bak kusura bakmayın, köyde yaşamıyoruz biz. Biz yazlık gibi bir yerde yaşıyoruz şu an. Ama internetimiz bok gibi çekiyor. Geldi. Bir buçuk. Işan ne? Videonun şansına, yemin ediyorum videonun şansına. Bu ne lan? Bu bir tane videomda daha olmuştu arkadaşlar. Bir tane videomda daha olmuştu. Clickbait değil. Yemin ederim. Yemin ederim. Oha, efsane bir şey ya. Bastım. Bu ne şimdi? Ya götüme mi sokacağım şimdi ben bunu? Ya götüme mi sokacağım şimdi ben bunu? Nereme sokayım şimdi ben bunu? Nereme monte edeyim yani? 31 güzel sayı tamam da. Yani nereme monte edeyim? Brock'un yıldız gücünü ben ne yapayım? Götüme mi sokayım yani ya? Kıyafet skin falan ver. Bu ne Supercell ya? Kafana eşeğim ben senin ya. Sıçarım ben böyle işe ya. Benimle alay mı ediyorsun? Ne yapıyorsun? Sıçacağım, bağlantı kesildi ya. Arkadaşlar bağlantı sorununu yaptım şimdi. Yani nasıl bir şeyse artık. İnternet bok gibi çektiği için şimdi yaptım. İnternetim de zaten az kaldı. Bunu da sizin için harcıyorum bu internetlerimi. Neyse. Şimdi bunu seçelim. Son maçımız zaten arkadaşlar bu. Bu hangisi daha iyi lan? Bu mu bu mu? Bakayım. Tamam, bunu alalım. Tamam. Son maçımız arkadaşlar, bu karakterle yapacağız. Ve ücretsiz mücadele ödülünden bir tane de mega açacağız arkadaşlar. Bakalım bundan da bir şey çıkar mı? Bundan da bir şey çıkmazsa Supercell'in Allah belasını versin. Ne diyeyim ben daha? Yani başka bir şey demeyeceğim Supercell'e. Bak o kadar geldim. Bunun arkadaşlar başka bir videosunu da çekeceğim. Ne zaman çekerim tam emin değilim ama bunun da videosunu çekeceğim. Neyse hadi maça girelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Bizim adamlar bok gibiydi zaten. Hepsi bronzdu aşamalı da. Şimdi şöyle. Oğlum.
Bir tanesini bile isabet ettiremedim. Eşeğim ben ya. Bir dakika. Tamam. Şimdi gel bakayım buraya. Oğlum yanlışlıkla ota basılıyor. Bu nasıl saçmalık ya? Gel bakayım. Helal. İyi oldu bu. Öldüm ama ya. Şimdi bizim 100 onlara 83 tamam. Tamam. Öldü tamam, çok güzel çok güzel. Bas direkt bas. Tamam çok güzel. Saldır direkt canım. Saldır direkt. Saldırmasan var ya ağzını sıçarım senin gerizekalı. Griff. Saldır lan. Lan saldır saldır. Nisan saldırsana gerizekalı Nisan. Saldırın lan eşek herifler. Sinirleniyorum bak. Geber. Geber. Geber kafanı sıçarım seni. Geber lan. Şerefsiz oğlu. Var ya. Ah dislike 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 dislike. Onları satıyorum hocam. Hocam. Ya nasıl ölürüm ya? Nasıl ölürüm ya? Kıracağım şu telefonu ya. Kıracağım vallahi kıracağım ya bak. Romario senin ağzına sıçayım ben. Romario ağzına sıçayım senin ben. Ne gülüyorsun lan sen de? Götümün başı. 71 yaptım tek başıma. Bu var ya, bu Griff var ya, bir ya. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Tamam küfür etmeyeceğim. Ya, bir de like atıyor. Dislike lan, dislike, dislike. Sen mal mısın? Kafan iyi değil senin herhalde. Oho, helal. Koş. Koş vallahi koş. Billah koş. Koştum. Oha lan atışları felaket bunun. Aa domalttılar ki adamlar bizi. Tövbe tövbe. Rick, Crow'a bak Crow'a. Crow zaten var içinden geçti buranın. İçinden geçti yani. Nisanur zaten bir boka yaramıyor. Nisanur sen nereye geldin? Hayata niye geldin? Anlamış değilim zaten. Mal gibi yaşıyorsun zaten. Salak gibi bir bok da becermedin maçta. Bak maçın oyuncusu kesinlikle benim olmam lazım. 15 saniye kaldı. 14 dayan. Dayan. Dayanmazsan var ya ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım. Dayanacaksın lan. Dayanacaksın lan. Dayan. Her bokumu basıyorum. Her bokumu bastım şu an. Her bokumu bastım. Koş. Sakın ölme. Sakın ölme. Allah kahretsin. Oh, koyduk. Koyduk. Kol gibi koyduk. Dislike. Atamadım ama boşver. Oha 14 kişi öldürmüşüm. 14 kişiye. Kudurun lan kudurun. Bir de bok gibi oynuyorum ha ben bu karakterle. Neyse. Tebrikler, mücadeleyi kazandın arkadaşlar. Mücadelemizi kazandık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorum ben. Ve ücretsiz mega kutumuzu da alıyorum ve kazandım. Bundan ne olur düzgün bir şey çıksın. Allah'ını sevdiğimin. Hadi. 5 ne ya? 5 ne şimdi? Millete 8-9 yazıyor, bana yazana gel hadi. Bismillah. 35. 2 de parladı.
Oo! Çok iyi. Duellocu Rico çıktı. İyi. İyi iyi. Devam. Rozet. Tamam. Buna da şükür. Buna da şükür yani. Olmayanlarda da var burada. Hele şükür. Burada bok gibiymiş ya kostüm. Ricochet'in aynısı, yemin ederim. Bu daha iyi. Ben bunu kullanırım hocam. Şimdi bakalım. Başka neler? Bir dakika, bir daha ne çıkmıştı? Bu videoda neler çıkarttık arkadaşlar? Hızlıca bir bakalım bunlara da. Rico'nun Star hediyesinden 31. kademedeki Star hediyesinden yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Yıldız gücünün ismi daha fazla roket. Roket yağmuru. %44 daha fazla roket atarmış. Çok da şeyime sanki Brock kullanıyorum oğlum ben. Geçelim. Başka ne çıkarttık? Evet. iki tane Rico'nun kostümünü çıkarttık arkadaşlar. Biri Düellocu Rico. Mega kutumuzdan 5 yazdı ve Hükümdar Rico. Bunu kullanacağım zaten ben. Başkasını kullanmam oğlum. Bir de bakıyorum, ben bunu kullanmam. Şu daha iyi galiba. Aynen. Bir de bunu kullanalım bakalım maçta. Arkadaşlar ben zaten Rico'nun bu kostümünü tanıtmıştım arkadaşlar. Yine tanıtmama gerek yok. Zaten ben bunu tamamlamış mıyım? Oğlum ben bayağı mega kutu açmışım. Neyse ya, ben yine mega kutu açarım. Bakayım. Başka daha burada da varmış. Bunları zaten arkadaşlar yapmama gerek yok. Aşamalı da çok kasmıyorum artık zaten. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.